Arkadaşlar merhaba. Birkaç gündür video çekmiyordum. Biraz rahatsızlık geçirdim. Bugün birazcık kendimi iyi hissettim. Dedim bir video çekeyim. Bu saksımı dağıtacağımı söylemiştim size. Çünkü bu türüm saksıyı komple sarmıştı. Alttan yavrular vererek birkaç yerinden çıkartmıştı, biliyorsunuz, boğdu saksımı yani. Şöyle çıkarttım ve dibinde daha gelmek üzere olan birçok yavru daha var. Bu türü kesinlikle arkadaşlar aranjman içinde kullanmayalım. Çiçeğini açmasını bekleyecektim ama havalar gitgide soğuyor. O soğuk havalarda da çok kökleriyle oynamak istemedim. Şöyle çok garip bir tür. Değişik bir tür. Bol yavrulu. Ve köklerini göstereceğim şimdi size arkadaşlar. Yavruların köklerini. Şöyle. İnanılmaz. İnanılmaz bir şey yani. Bütün saksıyı doldurmuş kökleriyle. Kesmeyeceğim köklerini. Yaprakları kırıldı. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Bu nasıl bir kök? Sanki bir turp <laughs> ya da havuç akrabalığı var mı acaba? Şöyle sadece şöyle oturtturuyorum. Yani aslında sığ bir saksıya almayı düşünüyordum bunu. Yavrulaması daha kolay olsun diye ama bu kökleri görünce çok huzur bulabileceklerini düşünmedim. O yüzden bir tık daha derin bir saksı ayarladım. Saksı değil aslında arkadaşlar, şöyle bir sepet. Sepete bildiğimiz çöp poşeti geçirdim. Topraklarım dökülmesin diye. Böyle. Şimdi şu kökleri yerine oturtturalım arkadaşlar. Çekim nasıl oluyor bilmiyorum ama affınıza sığınıyorum. Öyle birkaç gündür kızlarımın başına gitmemiştim. Bugün birazcık çıkayım dedim. Bu gözüme takıldı. Ve birdenbire saksıyı değiştirmek istedim. Kökler çok kuvvetli. Yani pek bir şey yapmam gerekmiyor o yüzden. Şöyle.
Yine bugün sulama yaptım. Bitkilerimin hepsini suladım. Birazcık kendime gelince, yani bugünlerde havalar güzel gidiyor. Güzel gidiyordan kastım arkadaşlar, gece gündüz arasında çok bir sıcaklık farkı yok. Stabil gidiyor diyeyim. Bu gece bir 4 dereceye düşeceği gözüküyor. Şöyle 2 ile 3 arası birkaç saat soğuk geçecek. Ama bitkilerimi suladım. Burası kapalı balkon biliyorsunuz. Bitkilerimi suladım ve bütün camlarımı açtım. Kızlarımın göbeklerinde su bırakmadım. Hepsini üfleyerek kuruttum. Korkmuyorum o yüzden. Hunharca suladım arkadaşlar. <laughs> Böyle. Arkadaşlar bir de şey söyleyeyim. Hastalık konusunda salgın varmış. Yani nasıl diyeyim, akciğer enfeksiyonu olarak beliriyor. Ve hastaneler dolu. Çok zor. Yapraklarını hep kırdım. Bu yaprakları da daha sonrasından çıkartıyor. Hiçbir şey yoktu bunun, yaprağı falan yoktu. Şöyle alttaki yavruları inceltmeden. Yoğun bakımlar diyorum, pardon, yanlış söyledim. Aciller dolu arkadaşlar. Hep aynı şikayet. Akciğer enfeksiyonu. Bu da bir tür korona gibi bir şey diye düşündüm ben. Şöyle bu kızımı nasıl alıp yerine götüreceğim bilmiyorum. Şimdi tek elle buradan kaldıracağım bunu. İnşallah kökleri çıkmaz yerinden. Şöyle şuraya kaldırayım. Burada kızım beni beklesin. Ben kaktüslerimi dikeyim. Dediğim gibi arkadaşlar, ben dikimlerimi yaptıktan sonra bitkilerimin kontrolünü tek tek yapıyorum. Hani güzel dikim olmadıysa düzeltmelerini yapıyorum. Size de tavsiyem, video çekiyorsanız eğer dikimini gerçekleştirin. Daha sonrasında kontrolünü yapın. Sesimden ötürü de özür dileyim sizden. Bir tık böyle boğucu. Bunun da diplerinde birçok yavrusu var arkadaşlar. Büyütememiş. Diğer arsız kızımın bunlara yer bırakmamış. Çok susuz kalmış bir de. Geçen sulamadı. Acaba bunu ben sulamadım mı? Şöyle karanlık çıkıyor.
Dediğim gibi akşamüstü birazcık kendimi iyi hissettim ve bir video çekeyim dedim. Günlerdir kanala video atamıyorum. Video atmaktan geçtim arkadaşlar. Ayağa kalkıp çocukları doyuramadım. Eşim sağ olsun. Çok yardımcı oldu. Şöyle. Gelişi güzel dikeceğim arkadaşlar. Çok inceleyemeyeceğim. Kökler dışarıda kalmasın. Ona dikkat edeceğim. Çok fazla da kaktüslere dokunamadığımız için dikimleri birazcık uyduruk olabiliyor zaten. Ve ekstra tek elle bunu yapmaya çalışmak daha zor. Kaktüs dikimi yapmayalım aslında. <laughs> Videoda en azından. Çok seviyorum arkadaşlar ben kaktüsleri. Bu işe, yani bu sevdaya düştüğüm bitkiler. Daha öncesinde ben yeşil rengi sevmezdim arkadaşlar. Bana yeşil rengi bile bitkiler sevdirdi. <laughs> Evimde hiç bitkim yoktu. Birkaç tane çocukların odasında vardı. Kızımın odasında vardı. Bakımını yaptım. Bakımını yaptım demeyeyim. Aldım, koydum. Radyasyonu önlüyor dediler. Hava temizliyor dediler. Ben de onlara belki dedim doğrudur, kulak vereyim diyerek kızımın odasına almıştım. Ve onu göstermiştim diğer videolarımda arkadaşlar. Evin içinde bakmaya çalıştığımdan ötürü formum bozuldu. Daha sonrasında işte bu bitkilere ilgim uyandıktan sonra videoları izleye izleye bir evin içinde kaktüse bakamayacağımızı öğrendim. Yani öyle. Şimdi kaktüslerin çok bir nazı, niyazı sukulentler kadar yok. Buna vereceksiniz açık havayı kaktüslere. Aydınlık bir ortam. Varsa sabahtan ya da akşamüstü alabilecekleri bir güneş. Çok mutlu oluyorlar. Yani ekstra Bir ilgi, alaka istemiyorlar. Zaten bizim sukulentlerimiz, kaktüslerimiz ilgi ve alakayı seven türler değiller arkadaşlar. Ne kadar üstlerine düşersek o kadar nazlı oluyorlar ve mutlu olmuyorlar. Ama dikimini yapın, atın köşeye, unutun. Daha sonrasında göreceksiniz ki, sen niye oraya takıldın şimdi? Daha sonrasında göreceksiniz ki tek başlarına da çok gayet mutlu, sağlıklı büyüyebiliyorlar. Böyle. Bildiğiniz can çekişiyorum şu anda. <laughs> Şöyle seni şuradan alıp kökünü bir oturtturabilirsem. Ben bunu durdurup o şekilde dikeyim arkadaşlar. Böyle hiç olmadı. Başardım. Parmağıma da diken batmış. Bir tane değil, birkaç tane diken. Olsun, canları sağ olsun. Şurada bir tane kobra kaktüsüm var. Bu benim için çok kıymetli. Zaten kıymetli bir tür. <laughs> İlk gören arkadaşlarım buna böyle diyordu. Yılan derisi gibi. Korkanlar bile oldu yani. Şöyle. Bitkilerin genel özellikleri arkadaşlar. En azından bizim bitkilerimizin genel özellikleri açık hava, aydınlık, öğleden sonra ya da sabah güneşi. İstekler hep aynı. Sulaması toprağı kurudukça. Yani onun haricinde sorunlar yaşıyoruz. Maalesef ki. O sorunlar da zannedersin bizden kaynaklı sorunlar değiller. Yani bu bitkinin bağışıklığı düşük olabilir. Nasıl diyeyim? Muhakkak bitkimizde bir sorun olmuştur. İlaçlamamızı yapmamışızdır. İlaçlama da çok önemli. Arkadaşlar yazın ayrı sıkıntılar olabiliyor. Kışın ayrı sıkıntılar olabiliyor. Genel problemlerin kaynağı da Sulama arkadaşlar. Genel sıkıntıların kaynağı sulamadan kaynaklanıyor. Bu yaz ve kış olarak değişebiliyor. Sulamanın problemleri. Nasıl diyeyim? Yazın yanlış zamanda sulama yaptığımızda kök çürümeleri olabiliyor. Kışın yanlış zamanda sulama yaptığımızda yapraklarını dökebiliyor. Yani çeşitli şekilde bize gösteriyor ama genelde sulama kaynaklı problemler oluyor. Daha sonrasında nasıl diyeyim, az önce de bahsettim. Gece gündüz farklılığı, sıcaklığın gündüz sıcak olup akşam inanılmaz soğuklara çıkabiliyor, yani eksilere düşebiliyor. Gündüz atıyorum artı 13'lerde, 14'lerde, 15'lerde olup gece eksi 2'lere, 3'lere, 4'lere, 5'lere, bizim burada çok yaşıyoruz onu, düşebiliyor. Biz geçen sene eksi 18'i gördük yanılmıyorsam. Eksi 18. Eğer o eksi 18'leri gördüğümüz günlerde ben sulama yapmış olsaydım bitkilerimin tamamını kaybederdim. Yani ben şimdi bunlara yer bulamıyorum. Bu saksıdan çıkarttığım bu kadar bitkiyi şimdi yerleştiremiyorum. Nasıl oluyor? Sıkıştıracağım, yapacak bir şey yok. Ayrı bir saksım yok. Yerim yok. Şöyle diplerine toprak koyarız. Zaten köklerini salacaktır. Bunlar da Euphorbia ailesinden arkadaşlar. Aslında Euphorbialar sukulent ailesinden kabul ediliyor. Çok güzel. Böyle. Şimdi seni nereye koyayım ben? Şurayı birazcık sıkıştırayım. Şöyle tekleyeyim. Şöyle az öteye kaçsan. Arkadaşın da gelsin. Böyle yaşadığımız problemler hep aynı. Farklılıklar gösteriyor farklı bitkilerde. Böyle kimisinin esintisi az oluyor, kimisinin güneşi az oluyor. Güneşimiz az olduğunda formu bozulabiliyor. Rengi kayboluyor. Böyle sulamalar yaptığımızda o da çok garibime gidiyor arkadaşlar. Susuz yaşayamıyor. Suya ihtiyaçları var. Ama suyu da sevmiyor. Yani ilginç, kafa karıştırıcı. Ne istiyorlar? Suluyoruz, büyüsünler istiyoruz. Ya kök çürümesi oluyor, ya yaprak döküyor. Sulamıyoruz. Şu şekilde kendini, öz suyunu kaybediyor. Böyle bir büzüşüyor. Yani öyle yumuşuyor.
Öyle ufak ufak gözlemleye gözlemleye büyütüyoruz işte. Yapacak bir şey yok. Seviyoruz. Seviyorsak dikenine de katlanıyoruz. Elimin her yeri diken. <laughs> Bu kadar arkadaşlar. Bugünlük videom böyle olsun. Allah'a emanet olun. Kendinize dikkat edin. Bol limon, sirke içebiliyorsanız, tansiyon hastalığınız falan yoksa limon ve sirke içerek birçok hastalıklardan korunabiliriz arkadaşlar. Allah'a emanet olun.